Ablam bak arabayı sürüyor. Hadi sür Pelin. Oyumuzu kullandık. Biraz sahile indik. Evet gel gel. Ablam bak arabayı sürüyor.
Şunu arabaya götürsene kızım ya.
Baba gel kalsın.
İyi. Başka bir şey
Sürüyorum.
Hadi gel böyle gidelim gel.
Ya bu pili hep çıkacak mı ya?
Düşüyorlar ki bantlasaydık.
Bantladık da piller çok kötü duruyor. Bakın
Hava da çok güzel. Artık bundan sonra iyice ısınacak.
Şurası
Yağmur! Bizi bıraktın gidiyorsun.
Biz nasıl ineceğiz sormasayım.
Merdivenlerden. Gel.
Ben atlayacağım direkt ya. Denizin, keşke var denizin içinde giden araba olsa galiba. Denizin içine sürerdim.
Bak şimdi geliyor üçkağıtçı. Daha demin oralı olmuyordu bizimle.
Sürüyorum.
Mayur. Efendim.
Ya anne.
Bak ablan sürüyor. Hadi sür.
Bandı yokmuş ki ya.
Neyse biz dolaşalım. Hadi Yağmur görüşürüz diyelim. <laughs> Görüşürüz.
Daha çıkma ne olur.